Merhabalar, nasılsınız? Ben çok iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Umuyorum siz de çok iyisinizdir. Şimdi bugünkü konumuza hızlı bir şekilde geçiyorum. Bugünkü konumuz günlük rutin nasıl oluşturulur ve bunlar nasıl takip edilir, bunu nasıl takip etmeliyiz diye aslında bununla ilgili bir video çekmiştim. Ama bu videoda ben Ocak ayı içerisinde kendime bir task listesi hazırladım. Bunu beraberce yapacağız. Hatta isterseniz beni Instagram'dan da takip edersiniz. Çünkü ben günlük tasklarımı oraya yazacağım. Bugün ne kadar yaptım, raporunu yazacağım, ne yaptım, ne yapmadım, yüzde ne kadarını bitirdim ve bu listeyi nasıl yaptığımı, bu Excel raporunu nasıl çıkardığımı size göstereceğim. Şimdi aslında normalde ben bunu ayın en başında yapıyordum. Fakat bu ayın en başında biraz hasta olduğumu biliyorsunuz. Geçen videoda bahsetmiştim. Açıkçası birkaç günde böyle başlayacak bir motivasyonum yoktu. Ben de dedim ki ayı boş geçirecek halimiz yok. Bugün ayın 9'u. Bu videoyu büyük bir ihtimal cumartesi günü göreceksiniz ama ayın 9'u itibariyle başlıyorum. Ayın 9'unda dahil olmak üzere ayın bitmesine 23 gün var. Yani belirleyeceğim tasklar 23 günlük bir periyodu kapsayacak şekilde yapacağım. Şimdi nasıl yapacağımızı birlikte göreceğiz. Şimdi buradaki amaç ne? Biraz amaçtan bahsedelim. Ben daha önce size bir video çekmiştim. Yıllık planlar, hedefler, hedef listesi nasıl yapılır diye. Şimdi ben de kendime bir hedef listesi hazırladım. Hatta 48 tane maddeden oluşuyor. İrili ufaklı bütün beklentilerimi yazdım. Bunu nasıl yaptığımı bir videoda paylaşmıştım. Videoyu da buraya ekleyeceğim. Şimdi onu yaptıktan sonra benim hedeflerime gitmem için günlük sistematik tasklar oluşturmam gerekiyor. Yani sisteme odaklanmam gerekiyor. Bunun için de Ocak ayında belirli başlı bir şeyler belirledim. Çok basit başlamaktan yanayım ben arkadaşlar. Çünkü öyle onlarca task yapamazsınız. Hepimiz çalışıyoruz, işimiz var, başka sorumluluklarımız var, çoluk var, çocuk var, şu var, bu var kısacası. O yüzden çok gerçekçi. Bir de benim bu konsepte anlattığım ve anlatmayı hedeflediğim temel şey, hayatınızda küçük diye nitelendirdiğimiz şeyler değiştiği zaman, yani bir takım şeylerde ilerleme kaydettiğiniz zaman başka alanlara da bunun sirayet ettiğini çok rahatlıkla gözlemliyoruz. O yüzden sizden de isteğim gerçekçi planlama yapalım. Benimle birlikte yapacaksanız bunu gerçekçi bir şekilde yapmayı hedefleyin. Çok fazla task belirlemeyin. Ben tasklarıma karar verdim. Çok fazla da taskım yok. Kaç taneymiş? 6 tane task koymuşum. Şimdi tasklarımdan bir tanesi İngilizce. İngilizcemin üzerine bir parça bu sene durmayı düşünüyorum. Çünkü İngilizce ile ilgili çok büyük bir hedefim var. Bunu şimdi burada söylemeyeceğim ama bu yüzden bir İngilizce çalışma gibi bir şey koyuyorum. Bunu günlük 15-20 dakikadan ibaret, daha fazla değil. Diyorum ya, Instagram'dan beni takip edin, göreceksiniz ne yapıyorum, nasıl yapıyorum. Şimdi bugün ayın 9'u olduğuna göre, bu ay 31 çektiğine göre 23 günlük bir hedef belirlemem söz konusu. Arkadaşlar, bir task her gün yapılmaz. Biz bir insanız ve bazen fire veririz. Bu çok normal. Ben de diyorum ki o fireyi vereceğiniz fire gününü ayın ta en başından karar verin. Kaç gün yapmayacaksınız? Şimdi ben İngilizce çalışmayla ilgili çok sıkı bir şey yapamam şu anda. 23 günlük bir hedefte de aslında temelde 12 gün gibi bir hedef belirledim. Yani 12 gün boyunca 15-20 dakikalık bir çalışma yapacağım. Bu birincisi. İkincisi, ben geçen sene Duolingo'dan Fransızca çalışıyordum. Yaklaşık 150 gün ara ara böyle şey de olsa, kopmalar da olsa 150 günlük bir periyotta Fransızca çalışmıştım. Fakat hastalık dönemimde maalesef o şey gitti. Tekrar geri dönmek istiyorum. Bu sefer Fransızcaya Duolingo'dan gene Duolingo üzerinden bakacağım. Her gün çalışacağım. 23 günlük bir hedef koyuyorum Fransızca için. Bu da 2. Peki, kitap okumamı hiç beğenmiyorum bu ara. Zaten bu hastalıkla beraber her şey böyle benim için biraz kötü oldu ama bir tane kitap var elimde. Bakın burada <laughs> duruyor, benimle her yere geliyor. Bir türlü bitiremedim. Hiç hoşuma gitmiyor bu. Kitap okumayla ilgili de bu 23 gün için 16 günlük bir hedef koyuyorum. Dördüncü task'ım cilt bakımı. Çünkü cildime bir parça daha önem vermek istiyorum. Bu benim yıllık hedef listemde de var. Bir parça böyle daha böyle pürüzsüz bir hale getirmek istiyorum. Cilt bakımı aslında yapıyorum ama biraz daha düzene girse hiç fena olmaz. Onu da koyuyorum. Aslında temelde cilt bakımını her gün yapmak gibi bir hedefim var. Ama gerçekçi olmam lazım. 4-5 günlük bir fire hakkı veriyorum. Olabilir. Yapmayabilirim, atlayabilirim, bir şey olabilir. Onu da 18 günlük bir hedef haline getirdim. Peki bir başka şey şekersiz günler. Çünkü yine 2025 hedeflerimde birazcık kilo kaybı da var. Bedenimle ilgili, yeme içme düzenimle ilgili de bir düzeltme, böyle bir planlamam da var. Ki bu konuda 2024'te mükemmel bir gelişmem oldu. Bununla ilgili video çekmek istiyorum. Hatta önceleri ya daha sonra çekerim falan diyordum ama ben böyle sene çıkınca hastalığı falan da atlattım. Bu konuda kendime çok objektif baktım ve yeme içme konusunda çok güzel bir ilerleme oldu farkındalıkla yeme konusunda. Bununla ilgili kesinlikle bir video gelecek. Ben hemen böyle yememe içmemi düzeltmek istediğim anda ilk yaptığım şey şekersiz günler koymak. 12 günlük bir şekersiz beslenme planı veriyorum kendime 23 günün içerisinde. Peki Ben spor çok uzun süredir yapıyorum. 6 aydan beri spor yapıyorum. Haftanın 5 günü ağırlık antrenmanı çalışıyorum. Bununla da ilgili bir video çekmiştim. Fakat hastalıkla beraber böyle bir 15 günlük bir ara verdim ama bugün başladım spora. Bu çok güzel. Fakat ben sporu task olarak eklemeyeceğim. Zaten bu konuda kendime güveniyorum. Bu bende oturmuş bir şey. Haftanın 5 günü hangi saatte yaptığım belli. Yani bunu böyle bir alışkanlık haline getirmekle ilgili bir sorunum olmadığı için bunu koymuyorum. Ama bedenle ilgili beklentilerim olduğunu söylemiştim 2025'ten. Şimdi iki sebepten dolayı listeme yürüyüş koyuyorum. Bir, pek dışarı çıkmıyorum. Dışarı çıkmak için bir bahane olacak benim açımdan. Bu güzel tarafı. İkincisi tabii ki de birazcık kalori kaybetmiş olacağım. Biraz kardiyo yapmış olacağım. Bir başka güzel tarafı. Üçüncü tarafı, güzel tarafı da aslında böyle 20-25 dakikalık kendime ayırdığım zaman dilimi olacak. Şimdi ben yürüyüşe çıkmakta bu aralar çok ama çok zorlanıyorum. Birinci sebebi her zamanki gibi klasik zaman bulmak benim için bir problem. O bir bahane, hiç bakmayın. Ben de bu bahanenin ardına sığınıyorum. Aslında yürüyüşe çıkmakta en büyük problemim, çıkmakta zorlanma sebebim, ya ben çok evcimenim. Bütün hayatım evde <laughs> geçiyor. Dışarı çıkmakta zorlanıyorum. Bazen 2 hafta oluyor hiç dışarı çıkmamışım. Hani bazen çocuklara falan ayıp oluyor diye çıkıyorum. Yoksa hiç dışarı <laughs> çıkmadan yaşayabilirim. Çok zorlandığım bir şey. O yüzden 8 günlük bir hedef koyacağım. Yani 23 günde 8 gün bulup 20-25 dakikalık bir yürüyüş yaparsam helal olsun bana. Tamam mı? Şimdi bu benim planım. Benim bir tane her zaman söylediğim bir şey var. Seneye nasıl başladığınız ve seneyi nasıl kapattığınız o seneyle ilgili çok önemli şeyler ifade eder. Ve o yüzden seneye iyi başlamayı hedefliyorum. Benim de bu hastalıkla birlikte bir motivasyon kaybım oldu birçok şeye. Kendimi toparlamak için bunu ara ara yaparım. 12 ayın 12'sinde de yapmak zorunda değilsiniz. Bazı aylar bırakabilirsiniz. Ama ben birkaç ay yapma niyetindeyim. Önümüzdeki ayın sonunda beraberce bunu tekrar bir bakarız. Nasıl gitmiş, ne yapmışım ve ikinci ay neler yapacağım diye. Eğer sizin de böyle bir niyetiniz varsa benimle birlikte başlayabilirsiniz. Bunu bir Excel'de de tutabilirsiniz. Excel'in linkini de veririm. Excel'de tutmayıp böyle bir tane bu yaptığım gibi bir şey yapıp her gün işte 6 task'ı yazıp işte bir ajandada da tutup en son ayın sonunda kaç gün yaptığınızda hesaplayabilirsiniz. Yani size kalmış bir şey. Çok acayip böyle bir külfet olmasın bu konu size. Güzel bir ay geçeceğini umut ediyorum. Benimle birlikte yapın. Ben günlük tasklarımı Instagram'dan aslında paylaşmayı hedefliyorum. Beni oradan da takip edin. Zaten link şurada duruyor. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Takip edip yorumlarla beni desteklemeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.